Bazı zaman dilimleri olur, gerçekten de duadan başka hiçbir yardımcımız, Cenab-ı Hak'tan başka Rabbimizin acil yardım butonuna basarak Rabbimizden yardım istemekten başka çaremiz olmaz. Düşünün, Kur'an-ı Kerim'de bunların hepsinin kıssası anlatılır. Yunus Aleyhisselam denize atıldı, balık onu yuttu ve balığın karnında bağırsa, çağırsa, ağlasa, feryat etse, balığa yalvarsa onu duymaz. Onun sesini duyacak dünyada hiç kimse yok. Onun sesini duyacak tek bir kişi var, Rabbi. O da Rabbine münacat etti. Rabbi onu o denizin altında, o balığın karnından münacatı sonucu, duası sonucu, tazarrusu ve niyazı sonucu kurtardı. Onu sahil ve selamete çıkardı. Evet, İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrut öyle büyük bir ateş yaktı ki belki o ateşin çapı bir stadyum kadardı. Mancınıkla Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı o ateşin içerisine uzaktan fırlattı. O ateş İbrahim Aleyhisselam'a Rabbinin münacatı sonucu berden selamen, serin ve selametli oldu. O ateş onu o yakmadı. İçerisinde her şeyi kavurup yok edecek o ateş İbrahim Aleyhisselam'ı duasının sayesinde kurtardı ve o necate erdi, yanmadı. O ateş ona güllük gülistanlık bir hal aldı. Eyüp Aleyhisselam aynı şekilde bütün vücudu yaralar içerisinde kaldı. Hatta o yaralar diline ve kalbine kadar indi. Bu insan bu yaralarla, berelerle yirmi sene yaşadı. Hiçbir tıp, hiçbir çare bulunamadı. Onun o haletini, o halini artık insanlardan tecrid edildi. Mağarada yaşamaya başladı. Rabbimiz onun o münacatı, duası ve tazarrusunu kabul etti. Onun o hastalığını giderdi ve tekrardan o eski saatine kavuşturdu. Aynı şekilde Musa Aleyhisselam aynı şekilde Firavun'un zulmünden kaçtığı zaman bütün işte kavmiyle beraber Kızıldeniz'i Rabbim onun için yardı. Kızıldeniz ona bir yol gibi açıldı. O yoldan ümmetiyle, kavmiyle beraber geçti. Firavun ve binlerce, yüz binlerce belki askeri o suyun içerisinde, o yolun içerisinde boğuldu. Rabbimiz o şekilde ona ne yaptı? Bir yol açtı. Bu zaman dilimlerinde insanın duadan başka yardımına gelecek bir şey var mı?